1-5 Aralık tarihleri arasında düzenlenen 112 Acil Sağlık Hizmetleri etkinlikleri kapsamında sağlık ekipleri Bodrum Belediye Meydanı'nda kurdukları standta organ bağışı toplayarak vatandaşlara organ bağışının önemiyle ilgili broşür dağıtıyor. Muğla İl Sağlık Müdürlüğü'nün il genelinde gerçekleştirdiği etkinliklerden birisi olan organ bağışı toplama etkinliğine vatandaşlar yoğun ilgi gösteriyor. Belediye meydanında acil tıp teknisyeni, paramedik ve bir doktordan oluşan sağlık çalışanları bağışlanan organ, filizlenen candır sloganıyla çıkartılan broşürlerle üzerinde Sağlık Bakanlığı logosu olan anahtarlık dağıttı. Öğle saatlerinden akşam saatlerine kadar devam eden etkinliklerin 5 Aralık tarihine kadar devam edeceği belirtildi. Öte yandan organ bağışında bulunmak isteyen duyarlı vatandaşların belediye meydanına giderek yetkililerle iletişime geçmeleri de istendi.